Canım annem. Senin YouTube kanalında abone sayısı 61 olmuş.
Ulan ben ne diyeceğim abone sayısını be?
<laughs> Olur mu işte bunları atıyoruz bu çektiğimiz şeyleri.
Tövbe yarabbim.
Bir şey olmaz. Arttırman lazım. Sen YouTuber olacaksın bak. <laughs>
Allah Allah.
Millet seni takip etmesi lazım. Takip etsinler anne ya. Sence?
Ne bileyim ben.
Etseler iyi olur. Ne var? Güzel güzel anla konuşuyoruz işte. He?
Bilmem ki.
Etsin demiyor mu? İlk defa vallahi millet beni takip et, aman abone ol, aman şöyle yap diyor. Sen de hiç <laughs> beni takip et, abone ol demiyorsun ha. Helal olsun sana.
Ne gereği var oğlum abonenin bana göre? Ben ne diyeceğim aboneyim aboneyim.
Sen olmayacaksın, millet olacak, insanlar olacak. He?
Ne bileyim ben.
Olsunlar mı?
Olmasınlar.
Neden?
Herkes benimle uğraşmasın.
<laughs> Olsunlar, senin konuşmanı seviyorlar. Bence olsunlar. He?
Ne bileyim ben.